Arkadaşlar merhaba. KRİPTO ŞAHİN kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kolayca 10 dolar kazanacağız. Bu airdrop'a katılmak için ilk önce CoinMarketCap ve Binance üyeliklerimizin olması gerekli. Eğer buralarda üyeliklerimiz yoksa açıklamalar kısmında bulunan linklerden kaydolabilirsiniz. Varsa basitçe hemen açıklamalara bıraktığım test linkinden bu sayfaya ulaşırsınız ve teste başlarız birlikte. Buradan ben robot değilimi seçiyoruz. Kabul ettik. Yes. Ve ardından CoinMarketCap hesabımızın e-mailini giriyoruz buraya. Devam ediyoruz. Bizlerden Binance ID'mizi istiyor. Bu Binance ID'mizi nasıl buluyoruz? Hemen Binance'a giriyoruz. Ana sayfadan sol üst köşede bulunan simgeye tıklıyoruz ve ID'mizi kopyalıyoruz. 8 haneli olur. Yapıştırıyoruz ve devam ediyoruz. Ardından testler geliyor. Bu testlerin cevaplarını açıklama kısmında direkt görebilirsiniz. Kolayca. Ve Telegram kanalımda da daha önceden paylaştım. Telegram kanalını göstereyim arkadaşlar. Bu kanalda bu video yüklenmeden daha önce airdrop'u görüp kendiniz katılabilirsiniz. Yani daha hızlı katılmak daha önemli oluyor bu bazı airdrop'larda. Bazılarında daha sonra katılmak daha iyi olabiliyor. Ama hani Telegram kanalıma gelirseniz buradan airdrop'ları görürsünüz. Daha önceden anlık olarak görürsünüz ve isterseniz katılırsınız. İsterseniz bu grupta daha fazla kişiye ulaştıkça hani referans gerektiren airdrop'lar da olacak. O airdrop'ta birbirlerimizin referans linkleriyle kaydoldukça daha fazla kazançlar sağlamış olacağız. Şimdi fazla sözü uzatmadan teste geçelim. Burada yapmamız gerekenler hemen A scalable layer, All of the above, 10 billion sırasıyla geliyor zaten hep. Staking and securing, bu ne? The first DEX, All of the above, Confidential computation and EVM compatible. Ardından bizlerden bir Rose cüzdan adresi oluşturmamız isteniyor. Burada verilen linke bastıktan sonra cüzdan oluşturma yeri geliyor ama sistem hata veriyor. Çoğu kişi yapamamış. Biz de arkadaşlar direkt Binance'den alacağız bu adresi. Cüzdan kısmına giriyoruz. Yatırma diyoruz. Buraya Rose yazıyoruz. Oasis Network çıkıyor. Buradan ağı da seçtikten sonra bizlere cüzdan adresinizi veriyor. Cüzdan adresimizi kopyalıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ardından son olarak bizlerden bir Oasis Network'u izleme listemize almasını istiyor ve bu listeyi paylaşmamızı istiyorlar. Bu yapmamız gereken şey çok basit. Yine açıklamalar kısmında bulunan linkten bu sayfaya ulaşıyoruz. Oasis Network CoinmarketCap sayfası. Şu yukarıda bulunan sarı yıldız ilk önce sarı olarak görünmez. Ona basıyoruz. Sarı olduğunda izleme listesine eklendi gösteriyor. Bundan sonra yine açıklamalar linkine bırakacağım oraya da. Watch listemize erişmemiz gerekiyor. Bunun için ister linkten girersiniz ya da hemen sağ 3 çizgiden basıp watch liste bastığımızda bize istenen sayfaya ulaştırıyor. Burada göründüğü üzere Oasis Network Rose Coin izleme listemde. Buradan paylaş diyoruz. Burada public'in açık olması gerekli. Eğer bu açık olmazsa kabul olmuyor. Ardından kopyalıyoruz ve teste istenen yere yapıştırıyoruz. Submit diyoruz. Bizlere yine bir CoinmarketCap sayfası karşılıyor. Burada ben robot değilim diyoruz ve submit forma bastıktan sonra bize bir e-mail geliyor. Bu e-mail gelirse katılmış olarak görünüyoruz. Ben şu anda basmıyorum çünkü ID'mi başka bir e-postayla göstermek istemiyorum. Öncesinde katılmıştım. Böylece bu airdrop'ta bu kadardı. Bu Binance'ın öğren kazan etkinlikleri, airdropları çok önemli oluyor. Öncesinde tüm hani bu işe başladığımdan beri tüm öğren kazanlarına katıldım. Genellikle de kazandım fazlaca. İlk Sandbox airdrop'u vardı bir ara. 250 cent token göndermişlerdi. Eğer bunu bozmasaydım en yüksek değeri olarak 2000 dolarları görecekti. Şu anki değeri bile 1000 dolardı yani satmasaydım. Ardından bundan sonra yakın zamanlarda da bir Sandbox'ın öğren kazanı olmuştu. Yine Binance ve CoinMarketCap birlikteliğiyle. Bu airdrop'ta ise 10 tane Sandbox vermişlerdi. Verdikleri sırada Sandbox değeri 0.7 dolardı. Yani 10 tane vermişlerdi. 7 dolar ediyordu. Ardından bu 70 dolarları gördü.
Şu anda da 35-40 dolar arasında geziniyor. Yani iyi etkinlikler olabiliyor. Hani eğer katılmak istiyorsanız bunlar güzel airdroplar. Tabii ki de bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece yapmış olduklarımı gösteriyorum. Diğer airdroplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.